Bağış yap, hayat kurtar. Bursa organ bağışıyla hayat veriyor. Siz de bir gün organ nakline muhtaç olabilirsiniz. Yazılı pankartlarla organ bağışına dikkat çektiler. 3-9 Kasım tarihleri arasında kutlanan Organ Bağış Haftası, Bursa'da düzenlenen farkındalık yürüyüşüyle başladı. Etkinliğe sağlık yöneticileri, organ nakil koordinatörleri ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri katıldı. Yürüyüş organ bağışının önemine dikkat çekmeyi amaçladı. Türkiye'de organ nakli faaliyetleri 3 Kasım 1975 tarihinde gerçekleştirilen başarılı bir böbrek nakliyle başladı. Bu başarıdan sonra her yıl 3-9 Kasım tarihleri Organ Bağış Haftası olarak çeşitli etkinliklerle kutlanıyor. Organ Nakil Koordinatörü Gülbahar Çalışkan etkinliklerin önemine dikkat çekti.
Ülkemizde organ nakil bekleyen binlerce hastamız mevcut ve bunlara umut olabilmek, bekleme listesindeki olan hastalarımıza can olabilmek için 3-9 Kasım arası Organ Bağış Farkındalık Haftası'dır. Bu hafta boyunca çeşitli organ bağışını artırmaya yönelik etkinlikler yapmaya devam edeceğiz. Bursa bölge olarak farkındalığı yüksek bir bölgeyiz. 12 yıldır bu organ bağışı konusunda birinci olan bir bölgeyiz. Hastalarımıza umut olmaya ve organ bağışını artırmaya yönelik elimizden ne geliyorsa yapmaya devam edeceğiz.